Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand R P'de yer alan Fossil Map'in rehber videosuyla karşınızdayım. Evet, bildiğiniz üzere Grand R P'de para kazanmanın birçok yolu bulunuyor ve o yollardan biri de bu Fossil Map'ten geçiyor. Peki nedir bu Fossil Map? Nereden alınır ve nasıl kullanarak oyunda para kazanabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Grand R P'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere iki sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Son olarak da karşınıza çıkan ekrandaki mor butona tıklayıp Grand R P istemcisini indirip bilgisayarınıza kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand R P'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya davet ediyorum. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. İlk olarak Fossil Map'i nereden temin edebilirsiniz, bununla başlayalım. Fossil Map'i almak için şu an ekranda göstermiş olduğum haritada bu şekilde simgesi olan herhangi bir markete gitmeniz gerekiyor. Sonrasında içerisinde yer alan N P C ile etkileşime geçerek çıkan eşyalar arasında Map of Fossils adıyla bu haritayı bulabilir ve de satın alabilirsiniz. Fiyatı marketten markete değişmekle birlikte aşağı yukarı bin dolar ile iki bin dolar civarı arasında değişmekte. Aldıktan sonra haritayı envanterinizden hızlı erişim slotuna da atayarak kaynak arayışı sırasında bu tuşa basarak haritaya çok daha hızlı ulaşabilirsiniz. Harita üzerinde gördüğünüz simgeler oyunda haritanın bu kısımlarında yer alan kaynakları gösterir. Bu konumlara giderek bu materyalleri toplayabilirsiniz. Sağ üst tarafta ise bu toplayıcılık mesleğinde kaçıncı seviye olduğunuz belirtiliyor. Hemen alt tarafta ise haritada gördüğünüz hangi ikonun hangi materyali kastettiğini görebilmeniz mümkün. Bunun dışında bu harita üzerinde metalleri görüntüleyip nerede olduklarına bakmak için bu meslekte seviye iki olmanız gerekiyor. Marijuana ve statue yani heykel bulabilmek için ise meslekteki seviyenizin üç olması gerekmekte. Peki meslekte seviye nasıl atlayabilirsiniz? Bunun için haritada halihazırda görmüş olduğunuz materyalleri toplayarak level atlayabilmeniz mümkün. Tabi bunun için bayağı bir materyal toplamanız gerekir ki ortalama bir sayı vermek gerekirse örneğin mushroom ve strawberry yani mantar ve çileklerin ikisinden toplamda aşağı yukarı üç yüz dört yüz arası toplarsanız meslekte ikinci seviyeye atlayabilirsiniz. İkinci seviyede ise daha önceden bilgisini verdiğim üzere haritada metal açılmakta. İşte bu metallerden de toplamda aşağı yukarı yüz ila yüz yirmi civarı toplarsanız meslekte üçüncü ve son seviyeye ulaşabilirsiniz. Alternatif olarak meslekteki seviyenizi oyundayken M tuşuna basıp buradan da statistik ekranına geldiğinizde karşınıza çıkan ekranda My Skills yerindeki Show butonuna tıklayıp buradan da Collecting yazan seçenekteki Buy a Skill butonuna basarak sekiz yüz bin dolar karşılığında meslekte direkt olarak üçüncü seviyede olabilirsiniz. Harita ile ilgili bahsetmem gereken bir diğer bilgi ise burada gördüğünüz her bir materyal diğer oyunculara da gözükmekte. Yani bu materyalleri bulmak istiyorsanız diğer oyunculara da hesaba katarak hızlı olmanızı öneririm. Haritadaki bir materyali topladığınızda artık o saat içinde oradaki simge haritadan kalkmakta. Ayrıca bu harita her saate on beş geçe yenilenmekte. Yani eğer spesifik olarak aradığınız bir şey varsa haritanın on beş geçe yenilenmesini bekleyip bu şekilde arayışa çıkabilirsiniz. Haritada aradığınız materyalin konumuna gittiğinizde haritadaki ikonunuzdan da faydalanarak o bölgede materyali aramanız gerekiyor. Sonrasında da materyali bulduğunuzda yanına yaklaşıp etkileşim tuşuna basarak materyali toplayabilirsiniz. Tüm materyallerin nasıl bir görüntüye sahip olduğunu ise sırayla sizlere göstereyim. Haritada bir mantar toplamak için ilgili mekana gittiğinizde şu an ekranda gördüğünüz şekildeki bir mantarı aramalı ve toplamanız gerekiyor. İpucu olarak genellikle ağaç diplerinde ortaya çıktığını söyleyebilirim.
Eğer bir strawberry yani çilek bulmak istiyorsanız da haritadaki ilgili konuma gittiğinizde şu ana kadar gördüğünüz şekilde yerde bir çilek kasası aramanız gerekiyor. Eğer haritadaki hayvan ikonlarına giderseniz de gittiğiniz yerde kurt ve geyik gibi çeşitli hayvan türlerini görebilmeniz mümkün. Burada sizlere önerim hayvanların yanına gidip hayvanı etkisiz hale getirip düşen parçayı bu şekilde almanız. Zira uzaktan vuramazsanız kovalamacı esnasında hayvanı vurduğunuzda düşen eti bulmak sizin için çok daha zor olabilir. Eğer haritada gözüken incileri bulmak isterseniz de bunun için sizlere ilk önerim yine şu ana kadar göstermiş olduğum yere gidip burada bulunan N P C ile etkileşime geçerek dalgıç kıyafeti giymek. Zira inciler denizin oldukça derin kısımlarında bulunuyor. Dolayısıyla deniz tüpü ekipmanıyla dalmak nefes alma probleminizi uzun bir süre ortadan kaldıracaktır. Haritada gözüken incinin konumuna gittiğinizde ise kasa şeklinde bir kutu bulmanız gerekiyor. Ki genellikle yosunlu bölgelerden ziyade açık alanlarda ortaya çıkıyorlar. Dolayısıyla inci ararken bunu da aklınıza bulundurmanızı öneririm. İnci arama olayını bitirdiğinizde ise yine dalgıç kıyafetini giydiğimiz N P C'ye gelip buradan kıyafetinizi çıkarabilirsiniz. Eğer haritada yer alan marihuanaları bulmak isterseniz de bu noktalara geldiğinizde aramanız gereken şey şu an ekranda da göstermiş olduğum çevredeki diğer bitkilerden daha yeşil yaprakları bulunan bu fidanı bulmak. Bunun dışında haritadaki metalleri aramak isterseniz de yine bu mekanlara gittiğinizde aramanız gereken şey şu an ekranda göstermiş olduğum şekildeki gibi bir aracın egzoz borusu şeklinde olan objeyi bulmanız gerekiyor. Son olarak haritadaki statue yani heykelcikleri bulmak içinse bu konumlara geldiğinizde yine yerde dikkatlice baktığınızda görebileceğiniz bu küçük heykelcikleri bulabilirsiniz. Bu heykelciklerde bildiğiniz üzere oyunda yer olan özel bir aracı satın almak için toplanmakta. Ne kadar ve hangi heykelcikleri topladığınızı ise şu an ekranda göstermiş olduğum yerden kontrol edebilirsiniz. Şimdi sizlere bu materyalleri toplamanın kısa ancak bir tık maliyetli bir yolundan bahsedeceğim. Oyundaki çeşitli yerlerden ki diğer oyunculara bunu örnek olarak gösterebiliriz. İşte bu şekilde temin ettiğiniz bir Resource Scanner'la da bu materyalleri arayıp toplayabilirsiniz. Resource Scanner'ı bir adet Charged Battery ile şarj edip haritada istediğiniz bir materyalin yerini göstermesini sağlayabilirsiniz. Bunu yaptığınızda haritada bu materyalin yeri direkt olarak işaretlenecek ve sizin de tek yapmanız gereken bu konuma gidip materyali toplamak olacaktır. Tabii para kasmak adına bu mesleği yapacaksanız ekstra maliyet olmaması adına bu aleti yalnızca acil durumlarda kullanmanızı öneririm. Şimdi gelelim bu topladığımız materyalleri nasıl satabileceğimize. Bunun için haritada şu ana kadar göstermiş olduğum üç farklı konumda yer alan N P C'den bu işlemi yapabilirsiniz. Bu N P C'lere geldiğinizde satacağınız ürünü burada yazan ücret karşılığında satabilirsiniz. Sağ tarafta yer alan bilgiye baktığımız zaman eğer oyunu bulunduğunuz günde üç saat ya da üzeri oynarsanız bu ürünleri burada yazan fiyatlardan yüzde yirmi daha fazlasına satabileceğimiz yazmakta. Yani ürünlerinizi eğer bu N P C'leri satacaksanız mutlaka o gün içerisinde oyunda minimum üç saat geçirerek bu bonusu aktifleştirdiğinizden emin olun derim. Bunun dışında Grand R P'nin Marketplace adındaki Discord sunucusunda yer alan Resellers Chat kanalından bulunduğunuz saat içerisinde hangi N P C'nin hangi materyal için ne kadar teklif verdiğini görebilirsiniz. Parantez içindeki değerler oyunda üç saat geçirdiğinizde aktifleşen yüzde yirmilik bonusu kastetmekte. Bu Discord sunucusunun linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tabii alternatif olarak bu materyalleri oyunda dilediğiniz zaman reklam vererek ya da pazar aracılığıyla başka oyunculara da satabilmeniz mümkün. Ancak özellikle bu tip materyalleri harcayıp etkinliğin puan verimini aldığınız bazı etkinliklerde bu tip materyallere olan talep artmakta. Dolayısıyla materyalleri biriktirip bu şekilde olan bir etkinlik döneminde ürünlerinizi nispeten tavan fiyatından satmayı da düşünebilirsiniz. Evet, böylelikle videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.